Merhaba arkadaşlar. Bugün gene bir dedektör avındayız. Misafirim var bugün, Erman. Erman, memleket?
Trabzon.
Trabzon. Ve kızıyla beraber geldi arkadaşlar.
Merhaba.
Biz de benim oğlanla beraber. Tam takım. Jasmine, telsizini göster bakayım. Show your radio. Bak. Bak, radyomuz da var, dedektörlerimiz de var. Bugün bir piknik havasında dedektör avı yapacağız. Kahvaltımız burada, yemeklerimiz, işte öğlen yemeklerimiz, kahvelerimiz, çayımız. Her şeyimiz hazır çantalarda. Şimdi gidecek olduğumuz yerde de veriyorlar zaten orada bedava. Ama işte bazı şeylerden dolayı, durumlardan dolayı yiyemiyoruz onların yemeklerini. Domuz eti kullanıyorlar. Sosistir falan. O yüzden bazı şeylerden uzak kalıyoruz. Ama işte böyle bir gün yapıyoruz arkadaşımla. İnşallah burada Kenan Başkır kardeşimi, Orçun Bahtiyar, başka kim vardı? Arkadaşları da görmek istiyoruz. Ozi, Erbay. Seni de götüreceğim bir gün böyle. <laughs> Geleceksin. Beraber aramamızı yapacağız. Bak, bir tane bende yedek dedektör var burada. Alırsın bir tanesini. Hep beraber çocuklarla eğleniriz bugün. Evet. Devam edeceğiz. Bak, küçük küçük çocuk büyüdü. Benim boyuma geldi. Halen devam ediyor işte. Hobi bu, hobi. <laughs> Merhaba arkadaşlar tekrardan. Yine kulübün çadır kurduğu yerdeyiz. Katılımcılar çocuklarıyla beraber. Dedektör tarlası. Karşıda da öyle. Bizimkiler burada. Erman, nasıl? Heyecan var mı?
10 numara, 10 numara abi. Heyecan var. Gömüyü bulacağız.
<laughs> Gömü yok. Burayı aranmış zaten önceden. Biz ikinci aramayı yapıyoruz. Ama muhakkak bir şeyler bırakılıyor arkadaşlar. Bugün Jasmine de burada, Yasemin.
El salla, el salla, el salla.
Mikail de burada. Evet, birazdan devam edecek arkadaşlar. Bir şeyler bulmaya başladığımızda kaldığımız yerden yine devam edeceğiz. Ben şeyi göstereyim bugün. Çekilişleri göstereyim. Ne var bugün? Bilet başı 1 pound arkadaşlar. Yani 1 lira gibi. Çantalar. Burada sabah kahvaltısı var.
Evet arkadaşlar. Şu an kazacak olduğumuz bölgeye doğru gidiyoruz. Burayı, bu çiftlikte önce kazı yaptık biz 2-3 ay önce. Şimdi başka bir yere gidiyoruz zannedersem. Haftaya çok güzel bir yere gidiyorlar. Bir kalenin yanında Erman.
Harbi mi?
Ha, fazla uzak değil. Böyle 500-600 metre mi, 1 kilometre mi uzaklıkta şeyi görebiliyorsun, kaleyi görebiliyorsun. Çok güzeldi.
Ormanda kesin bir şey çıkar.
<clears throat> Bilmiyorum. Adam diyor yıllardır, 17 senedir diyor uğraşıyorum diyor bu yakınlarda bir yerde kazı şeyi almak için diyor. Hani ne deriz biz de permission.
Ha.
İşte sonunda şans doğdu diyor. Kulübü götürüyor işte.
Vay.
Tabii.
Diğer lavuk yok. Bizim seninle geldiğimizde başka biri vardı. Dişi mişi yoktu. Kel, hatırlıyor musun?
Ya bir sürü grup var. O grup ayrılmış bu grup.
Ha, bu ayrı grup mu bu?
Bu onlardan ayrılmış bunlar.
Ha.
Onların grubu İsçeşa grubu mu? Öyle bir şey olacak. Onlara da üye oldum. Haftaya herhalde oraya gideceğim ben.
Kalenin oraya niye gitmiyor?
İşte oraya gideceğiz haftaya.
Ha.
Ben gene kaçarım haftaya pazar günü. Başka iş tutmam.
Mikail'le mi? Tek mi?
Vallahi bilmiyorum, gelirse götürürüm oğlanı.
Götür götür, şans daha.
Sen gideceksin, seni de götüreyim.
Benim haftaya taksi işi var abi. Biraderlerime dedim daha ben sana taksi yapıyorum diye. Dedim mi?
Biliyorum biliyorum. Erman buradaydık bak, görüyor musun ne kadar büyüklüğü.
Oğlum hocam Jasmine yok.
Hayvanlardan uzak durun, haberin olsun.
Ne hayvanı?
Bir sürü inek, at falan gelirse gelebilir.
Geliyor mu? Oo. Jasmine, horse is coming, cows coming.
Dikkat et ha.
White horse. Nereye?
Evet arkadaşlar, aileler burada. Şöyle göstereyim.
Not yet.
Bu çiftlikten önce kazı yapmıştık biz birkaç ay önce. Yani çiftlik arkadaşlar, çayırları görüyorsunuz. Hayvanlar yayılıyor.
Jasmine, watch
Şurada inekler falan var, atlar falan var. Şu tarafta.
Look this. You see this? That's not mud, that's poo. No, it's not.
Cow poo.
Look, look, they are poos.
Bok, bok, inek boku.
Cow poos. Babacım, they are bok, bok.
Bok, poo.
Kaka, kaka. Dışkı.
Look, another one here.
That's poo.
Ooh. Evet arkadaşlar, ilk paramı bulduk 1,5 saat sonra. Çıktığı yeri görebiliyorsunuz. Halen izleri orada. Şöyle göstereyim. Ve paranın diğer yüzü de burada bak. Diğer yüzü. Yani toprağın diğer yüzü. İkisinin arasındaydı bu. Şuraya bak. Halen şeyi orada. Kaç yıllık kalmış acaba orada ya? Belki 100-150 sene. Çok güzel. Şimdi parayı göstereyim. Bizim oğlan elinde bakır bir para. İngiliz parasıdır arkadaşlar. Herhalde 1905'ler yani 1903'ler gibi düşünüyorum.
Equinox. O Equinox'da 16 numara verdi. Solid yani. Nasıl derler? Şöyle. Ulan yarım metreden çekiyor lan. 16. 16 düz numara vermişti bana. Bizim oğlan paraya yatacak gibi. <laughs> Evet arkadaşlar, hava çok sisli. Bugün geldiğimiz havayı görüyorsunuz. Hani 150 metre ilerisini göremiyorum. Bizim Erman olacaktı buralarda bir yerlerde çocuğuyla <laughs> beraber geziyordu. Öküzler, danalar da var bugün. Boşta geziyor, insanları korkutuyor. Şurada şöyle göstereyim size. Şu an öbür tarafta gözüküyor ama biz gelmeden önce buradaydı bir sürü hayvan. Üstümüze geldi. Çocuklar <laughs> çığırdı, biraz korktu ama ondan sonra hayvanlar sakinleşip yavaş yavaş kenardan kenardan kaçtılar bizden. Evet arkadaşlar, bu bizim yani bilmiyorum kaçıncı çukur, bilmiyorum, 6-7 tane kazdım bugün. Ama bulduğum ilk güzel bir para yani. Diğerleri hep şey, teneke, alüminyum. Bir tane de kurşun buldum böyle bir şeyin parçası kırılmış gibi. Evet. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bizim oğlan ilk parasını buldu zannedersem, herhalde başka bir şey daha var yanında. Paranın çıktığı yer de burası bak. Öbür tarafı. Ne güzel ya. Ne parası bilmiyoruz da seviniyoruz arkadaş ya. Çıkar bakalım, hadi gonna take it out. Go take it out. Leave it the cows.
I know.
Arkadaşlar, ineklerin, danaların hücumuna uğradık. What's that? It's like a copper, bakır bir şey ama. Is it two pieces?
Yeah, no, it's just one.
Evet, biraz şimdi şeye bakalım böyle. İnce araştırma. I think that's done. Evet arkadaşlar, bir obje bulduk. Tarihi bir obje. Ne olduğunu bilmiyoruz. We don't know what is it. Today Mikhail found the second object and we will show you after when we have a rest.